Bir sonraki gün bir daha yaparız. Yeter de. Başlayalım bence. Tamam. İnşallah bir Hellbreaker'la falan kazanmaz. Şöyle bir güzel bir Dex Jewel'le kazanır. Ulan dur, ne oldu? Dex Jewel'le kazanır. İnş. Gazi T R M bir. Şöyle iki. Bizim bankamızda boş yer de yok ya. Gazi T R M bat. E o zaman ver. Hop. Aa, Precision bot verdi. Bunu verme, bunu verme. elli M iki yüz K yaptık daha yeni. Elixir iki. Helalinden bir Hardness Drake'e yakışır sana. Hop. İkinci de. Dur bir saniye, biz neyi yanlış yapıyoruz diyorum ben de ya. Tak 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 direkt bak. Hop. Evet işte bu. Ananın dips dips. Tam zamanı. Göğüslük çitim dokuz olduğu için parlıyor. Aha çitim bov aldı adam. İnşallah çitim bovla kazanmaz. Allah'ım kafayı yiyeceğim. D C Premium yok içeride. Önemli değil D C Premium falan ya. Hop. E Jevel ver. Yarısını kırdık. Yok lan, daha on tane kırmışız. Glaive artı bir. Antonim için Iron Impact bari Hellbreaker atsaydın. Blade Axe. Rogue Shell. Bu nasıl bir cenabet gün? Ne kadar S T R Jevel Dex? on on beş. Denemeden kazanılmıyor dostlar yani. Bu risk. Bu kutu risk. E ver. Son kırk. Can Beycim için bir Dexter'daki hop bir anda. E o zaman S T R'daki versin. Size Sword of Beast'in Apocum için kırıyorum. Şu bir. Şu da iki. Döl verdi. Eyvah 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 eyvah. Unique atıyor da baba, bir de Hellbreaker Çitin Moğol'a mı kazanacak lan yoksa? Şu bir.
Ich bin euch Hurensöhne leid, seh nur Hurensöhne seit ein paar Jahren und frage mich, wer für euch Hurensöhne Schreit, Rap wie Hurensöhne live. Ob männlich oder weiblich, ändert für mich gar nichts daran, dass ihr Hurensöhne bleibt.
Bakacağız. M H X X dedi ki ben bu yardımlaşmayı kaybedersem bırakıyorum dedi. Bu oyun buna el vermez kardeşim benim. Al. Tertemiz bir Dexter'daki on bin liradan sat git. Tam S T R'deki on beşten aldım gitti.
dreißig Jahre Krieg für ein Stück von diesem Kuchen. Noch einmal zu beginnen, eure Mütter bleiben Huren. Paparazzi vor der Tür in meinem Garten.
Katılabilirsin Mehmet'im. Katılabilirsin. Sıkıntı yok. Yedi bizi. Bugün kutu etkinliği de kötü geçerse bugün herhangi bir şans oyunu oynamayalım.
Und denk grad ernsthaft drüber nach, ob wir nach Mali
Boş direkt de para eder. Absorption dışında her şey para eder dostlar. Bir de Philosopher. <clears throat> Bu ikisi etmez herhalde. Son otuz kutu. Sonra çete geldi. seksen abonelik hediye etti. Ya sana çıkmaz zaten.
Nur ein kurzer Ego-Push.
E ver. Hop. O karttan bir şey olmaz. Çünkü biz çok şanslıyız. Biz çok şanslıyız dostlar. Allah'a şükür şansa hiç ihtiyacımız yok. Allah'ım dur, üstümü boşaltmam lazım. O zaman dur tekrardan. Hiç ihtiyacımız yok. Varmış. Kanka yeter. Hop. Bilezik. Düğüne katkı. Tak. Hop. E oğlum ver artık lan. Tak. Yeter ki drop alalım kanka. Bir tane S T R, Dex, Int, M P bir şey alalım yeter ki. E haydi. Hay filmuna soksun. Ya hiç kazanamayacağız. Annenin artık ver. Ver. Artık ver. Tamam. Vermiyor. Jevelov S T R yüz tab demiş. Ver lan şu S T R'yi de yüz, yüz tab alalım. Hop. Mesela teselli ikramiyesi. Veya M P Draki de kazansın şöyle. Şöyle. Adamı ya. Mesaj silindi. Nightbot silmiş mesajını.
Hab Sachen, die ich verdreht hab, vielleicht steck ich später.
E ver. Hop. Okçu mu oynayacağım kanka ben? Okçu mu oynayacağım? İyi yönden bakın. Hop. Bu spot. Tak. Allah'ım deve de atmıyor. Şart atıyor kafa. Çitin gözlük. Bir takdire şayan başarının devamını diliyorum demiş. Eyvallah baba, teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Hop. Kim lan bu? Kazanırsa Kuveyt Baby kazanıyor.
Stellst dich in einen anderen Raum, weiß nicht mehr, wer du bist, suchst dich in anderen Frauen. Hast du das nicht?
Kişi başı iki adet mavi kutu etkinliğiydi dostlar bu arada. Da. Ah ah ver artık. Son dört. Oğlum bak şakasız kazandım bu arada. Ananı sikeyim, en kötü şeyi attı. Bak. Kulüpler için kırıyorum. Aynen.
Dein Dealer ist ein Hund, denn das Tasch, was du ziehst, ist kein Tasch auf. Der erste schickt dich schlafen, mit der zweiten weck ich dich auf. Ich bin der Erste mit Leckscheiben.
Dostlar. Bir saniye, niye ortalığı velvele veriyorsunuz ki? Niye ortalığı velvele veriyorsunuz?
Kripos hinten
Kazanan bir G B verdi, iki G B aldı.
auf den Grund, so wie Meeresbodenforscher. Beethoven und ich.